Kutlu olsun dünya. Kutlu olsun dünya. Olsun dünya. Canım kızım. Hadi üfleyelim.
Başını topla, bir an önce de evine geri dön. Tamam.
Hadi. 1, 2, 3. Dilek tutalım mı?
Sevdiklerinle, sürprizlerle, sevinçlerle, başarıyla, bereketle. Canım ömrün uzun olsun. Doğum günün kutlu olsun.
Beğendin mi?
Güzel. Evet, yazıya bayıldım. Bir kediyle geçirilmiş zaman asla vakit kaybı değildir.
Katılabilirsin. <laughs> Ama YouTube'a koyacağım bunu.
Çok güzel.
<laughs>
Vereceğim. İlk gördüğüm kediye, sokak kedisine vereceğim.
Dünyaya burada ne demek istersin?
Güzel. Canım benim, seni çok seviyorum. Bu kadar uslu, bu kadar güzel. Yani bu kadar böyle korkmadığım bir kedi. Çok korkarım ben. Hep odalara saklattırırım, gizlettiririm kedileri ama Duman, senin kedine bayılıyorum. İşte ben ondan istiyorum. Bir tane aynısından klonlanmış istiyorum. Duman.
O zaman dünyanın doğum günü kutlu olsun.
Evet, evet. Nice seneleri olsun. Çok güzel. Teşekkür ederim.
Amin. Teşekkür ederiz.
Kaç kiloymuş?
4 kilo 160.
Oo güzel, harika.
Sakin ol kızım. Bir şey yok aşkım.
<laughs> Buraya ilk geldiğimiz
Hı?
Sakin ol.
günde hatırlıyor musun?
Evet.
Tamam aşkım.
Doğa vardı, onunla tıslaşıyorlardı.
Tamam bir tanem.
Ha.
Aman aman bir şey yok kızım.
Dünyacığım aşkım. Oo kızıma.
Özlem ablası ne yapacaksın dünyaya?
Yok bir şey.
Şimdi ona cız yapacağız.
Yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey.
<laughs> O da beni dövecek herhalde büyük ihtimalle.
Yok kızım bir şey. Nasıl yapalım?
Ama dünya aşkım.
Kızım yok bir şey aşkım. Nasıl tutayım?
Sana güveniyorum. Hadi. <laughs> Önce şu aşımızı yapalım. Tamam aşkım, bir şey yok bir tanem.
Tamam kızım, yok bir şey. Yok bir şey aşkım.
Kızım. Ay.
Hop. Dur.
Ay ben korktum.
Ha. Hayır hayır hayır, gel buraya.
Bismillah.
Bunu yapacağız, bunu yapacağız.
Dünya.
Kız üstüme fırtladı. Gel. Dünya. Aşkım.
Ay. Desteği mi çağırsak?
Tamam.
Aynen, besleyi çağıralım. Ya şey yapacaktım.
Ben yapamam.
Çok pili oluyor ya. Stromop yapacaktım. Enjeksiyon ama olmadı. Damla yapacağım.
Kızım çok ayıp.
Ya dünya niye böyle yapıyorsun ya?
Kızım.
Aslan çıktı içinden.
Ama ben seni çok özledim. Sevebilir miyim? Tamam, harikasın. İşte bu kadar. Tamam, bitti aşkım. Bitti kurabiyem.
İğneleri oldu mu bari?
Oldu oldu bebeğim, sıkıntı yok. İşte bitirdim.
Kızım çok ayıp. Çok şaşırttın beni.
Bana hep böyle davranıyor, artık çok üzülüyorum.
Bak. <laughs>
Evet, herkese selam arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün dünyanın doğum günüydü. Dünyanın doğum günü kutlamış olduk. Siz de az önce izlediniz. Şöyle dünyaya doğum günüsü için şöyle bir şey yaptırmıştım.
Göstereyim. Çok güzel. Çok hoşuma gitti. Bunu Instagram'dan bir tane sayfada gördüm. Sayfanın ismi Atölye Patika alt tire alt tire diye bir sayfa. Siz de oradan yaptırabilirsiniz. Mesajlara biraz geç cevap veriyorlar ama sizin siparişinizi görüyorlar, hazırlıyorlar, hemen gönderiyorlar. Ödeme konusunda sonradan bana sipariş geldi elime. Ben aldım, dağıtmaya başladım. Ondan sonra ödemelerini gönderdim. Hiç böyle ödememiz nerede falan filan şey yapmadılar. Gayet güvenilir bir sayfa. Birkaç arkadaşıma dağıttım. Çok güzel bir hediye olduğunu düşünüyorum. Onun sonrasında Dünya'nın doğum günü için böyle bir şey dediğim gibi organize ettim. Dünya bir yaşına girdi. 5 Ağustos 2023 onun doğum günüydü. Yani benim onu bulduğum gün aslında. Normalde doğum günü onun Nisan ayında falan. Biz de 5 Ağustos onun doğum günü olduğu için ona göre plan yapmıştım. Bugün izin günüm olduğu için bugün kutladım. Öyle. Arkadaşlar sokakta kediler var. İki tane siyah kedi var. Videosunu koyacağım. Bir tanesi artık muhtemelen çiftleşmek istiyor. Dişi kedi de istemiyor ve artık ensesi o kadar çok yara olmuştu ki bizim komşu yardım ediyordu. Ensesine falan krem falan sürüyor. Böyle bir şeyler yapmaya çalışıyordu. Dedim bu böyle olmayacak. Veterinerle görüştüm, konuştum. Dedi ki bana getir, ben onu ücretsiz kısırlaştıracağım dedi Özlem abla. Vitality veteriner, benim dünyaya götürdüğüm veteriner. Puset falan da verdi. Çok uğraştım ama ne yazık ki hiçbir şekilde baş edemedim. Yani yakalayamadım. Hatta bir ara yakaladım. Şu anda dışarıda göstereceğim size. Hatta pencereyi açmayayım, klima çalışıyor. O kadar çok uğraştım ki şu anda arabanın üstünde. Görüyor musunuz? Bakın arabanın üzerinde. Bu o kedi. Bunun ensesi falan bayağı bir yara olmuş. Artık ısıra ısıra. Diğer siyah kedi de onun yanında aslında. İki tane siyah kedi bunlar. Biri dişi, biri erkek. Erkek olan bunu rahat bırakmıyor. Gerçekten rahat bırakmıyor. Ben de o kadar çok uğraştım. Normalde mama verip bunları besliyorum. Bir de bir tane cins kedi de var. Geçen bir önceki vlogta paylaşmıştım. Cins kediyi de sahiplendiremedik. O da kısır. Sahiplenmek isteyen olursa bana mutlaka yazsın arkadaşlar. O kediyi de sahiplendirelim. O da kurtulsun sokaklardan. Bunu da bir şekilde artık bir yolunu bulup götürmemiz gerekiyor. Alt katta bir komşumuz var. Ona da söyledim. Ona da bilgi verdim. Yakalayacaklar artık. Yani biri yakalayacak. Biz de götüreceğiz yani. Bu şekilde. Dünyanın doğum günü falan da böyle paylaşmış oldum sizlerle arkadaşlar. Hem de güzel bir vlog olmuş olur diye düşündüm. Siz de kedinize böyle şeyler yapın. Güzel oluyor. <laughs> Gerçekten güzel oluyor. Benim çok hoşuma gitti. Vlog bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like, bol bol yorum bekliyorum sizlerden. Hoşça kalın.